Et fiyatlarıyla devam edeceğiz ve et fiyatları derken bir haberimiz daha var. Yeni Gün gazetesinden manşet. Fırsatçılık ve şap hastalığı kırmızı etin fiyatını çığırından çıkardı. Fiyatı üç yüz liraya ulaşacak. Şap hastalığı ve fırsatçıların girişimiyle Diyarbakır'da kırmızı etin kilosu iki yüz kırk liraya yükseldi. Kasaplar önlem alınmazsa bu rakamın bayramdan sonra üç yüz liraya ulaşabileceğini aktarıyorlar. Ama bazı yerlerde zaten o fiyatlardan satılıyor mu acaba? Belki bunu da konuşuruz.
Bak burası kasap. Buradan geçip gidiyoruz aşağı doğru. Yok, ne yapacaksın? Olmuyor değil mi? Olmuyor.
üç yüz, üç yüz elli, dört yüz yukarı doğru git.
Hep yukarı doğru gidiyor, hiç durmuyor etin fiyatı. Mart ayında da zam şampiyonu oldu. TÜİK'e göre bile yüzde yirmiye yakın zamlandı.
Bir ayda elli lira gibi bir fark geldi ete. İthal geldi ama ithal de bunu pek etkilemedi.
Senede bir sefer alıyoruz, gelenimiz oluyor işte. Hem kendimize hem misafir için. E, temel yiyeceğimiz ekmek, makarna, bulgur.
Ne aldınız?
Makarna, yeşil çay, bir de bu.
Et alabiliyor musunuz?
Yok, o biraz zor.
Et almak zor tüketici için çünkü kasaplarda üç yüz liranın altında neredeyse et kalmadı. İstanbul Bahçelievler'deki bu kasapta da cep yakıyor fiyatlar.
Kuşbaşı üç yüz yirmi, kıyma üç yüz on lira. TÜİK rakamlarına göre Mart ayında fiyatı en çok artan ürün oldu dana eti. Ama bu fiyatlarla tüketici kasabın kapısından dahi içeri giremiyor.
üç yüz on lira kilosu. Eskiden köyümüzden getiriyorduk, şimdi köyden de getirme şansımız kalmadı. Çünkü hayvan kalmadı. Orada da fiyatlar aynı şekilde uçmuş.
Vallahi ben daha alamadım. Buradan et alamadım yani. Baktım da bulamadım yani. Her geldiğimde yok zaten. Herhalde az geliyor, çabuk erken bitiyor.
Kasaba gidebiliyor musunuz?
Ya mümkün değil abi.
Yüksek fiyatlar nedeniyle az sayıdaki et ve süt kurumunun önünde uzun kuyruklar oluşturuyordu tüketici. Çözüm olarak Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde de et ve süt kurumu ürünleri satılacaktı ama tüketici onu da bulamıyor.
Ucuz et satılacaktı buralarda.
Vallahi hiç görmedim yani.
Dışarıdan alabiliyor musunuz kasaptan?
Dışarıdan da alamıyoruz çünkü o kadar bütçemiz yok yani. Evde çoluk çocuk var. Kime temizlik istemez ki?
Et alabiliyor musunuz?
Yok.
Burada var mı ucuz et? Gelecek denmişti.
Yok, görmedim. Geçenlerde gelmiş herhalde, bitmiş.
Kapısında logosu var çünkü bu Tarım Kredi Kooperatif Marketi Et ve Süt Kurumu'nun satış noktalarından birisi. Kasaptan daha uygun fiyata et satılması gerekiyor bu markette ama tüketici o eti bulamıyor. Çünkü et ya gelmiyor ya da gelse bile yeterli sayıda değil. Hızla tükeniyor.
Vallahi ben buradan almıyorum çünkü bulamıyoruz.
Niye bulamıyorsunuz? Burada satılacak da hani ucuz et satılacak.
Öyle diyorlar ama maalesef bulamıyoruz.
Et ve Süt Kurumu'nda yüz on dokuz liraya satılan kıyma tarım kredi marketlerinde yüz kırk liradan satılacaktı. Yok, kasaplara da para yetmiyor. Etin tadını unutan tüketici için Bayburt'ta bir kasap askıda et uygulaması başlattı.
Günlük az çok demeden bir kilo, iki kilo, üç kilo vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz.
Asgari ücretlinin sofrasından beş yılda neler eksildi? Tek tek saydı C H P sözcüsü Faik Öztrak.
Ucube şahsım rejimi beş yılda asgari ücretlinin sofrasından on üç kilo peyniri, altı yüz yirmi dokuz yumurtayı, yirmi bir kilo tavuk etini, yirmi sekiz kilo pirinci, kırk bir kilo toz şekeri kaptı götürdü.